Bugünkü dersimizde kütle birimleri olan kilogram ve gramla ilgili toplama nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Evet, en çok kullanılan birim biliyorsunuz kütle birimlerinden kilogramdı. Kilogram üzerine gram ekleyerek bunun nasıl toplanacağını öğreneceğiz. Evet, şöyle bir örneğe bakalım. 3 kilogram üzerine 7 gram eklediğimizde kaç kilo kaç gram yapar? Evet, 3 kilogramı kilo hanesine yazıyorum. Biliyorsunuz kilonun yanında hekto kardeş, daka kardeş ve gram kardeş var. Diğerlerini yazmıyorum. Neden? Çünkü en çok kullanılan günlük hayatta kilogram ve gram. Kilo ile gram birbirine çevireceğiz ve bu şekilde toplama işlemlerini yapacağız. Evet, 3 kilo kaç gram ediyor acaba? Hemen haneleri dolduruyorum, kardeşlerin ev hanelerini. 3 kilonun 3000 gram yaptığını görüyorum. Evet, üzerine 7 gram ekleyeceğim. Yine gram evine. Sadece bir rakamdan oluşuyor 7. Toplayacağım. Evet, 0, 7 daha 7, 0, 0 ve 3. 3007 sayısını buldum. Bu ne demektir? 3 kilo 3000 gram. Üzerine 7 gram daha eklediğim zaman 3007 gram yapıyor. Yani bu işlemin sonucunu bizden sadece gram olarak isteseydi buraya 3007 gram yazacaktık. Ancak bizden kilogram olarak istiyor. Yani 3007 gram kaç kilogram? Bu durumda kilogram hanesinin kenarından çizgimi çektim. Ve çizginin sol tarafındaki sayıyı buraya yazdım. 3 kilo. Geriye kalan sayı 7 gram imiş. Tekrar edecek olursak 3 kilonun üzerine 7 gram eklediğimiz zaman 3 kilo 7 gram yapıyor. Evet, ikinci sorumuza yine beraber bakalım. 5 kilo 26 gram kaç kilo kaç gram eder? Aynı yöntemle 5'i kilo hanesine yerleştiriyorum. Hekto, daka ve gram. 5 kilo kaç gram eder diyorum. Bütün evleri gram hanesine kadar doldurduğumda 5000 gram ettiğini görüyorum. Bunun üzerine 26 gram ekleyeceğim. 26 gram birimi olarak verilmiş. O zaman 6'yı gram hanesine gelecek şekilde yerleştirdim ve topladım. Topladığım zaman evet 5026 sayısını buldum. Bu ne demektir? 5 kilo 5000 gram üzerine 26 gram eklediğim zaman 5026 gram yapıyor. Bunun sonucunu bizden gram olarak isteseydi o zaman buraya 5026 gram yazacaktık. Ancak bizden kilo olarak istiyor. Hemen kilo hanesinin kenarından kestim. Ne görüyorum? 5 kilogram 26 gram olarak sonucu yazıyorum. Evet, başka bir soruya yine bakalım.
Evet, 8 kilogramın üzerine 453 gram ekleyeceğiz. Hemen aynı yöntemle 8'i kilo hanesine yazdım. Yanına hekto, daka ve gram kardeşleri yazdım. Bütün evleri sıfırla doldurdum ve gördüm ki 8 kilo 8000 gram geliyormuş. Bu 8000 gramın üzerine 453 gram ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim? En son rakam olan 3 gram hanesine gelecek şekilde 453'ü yerleştireceğim. Ve yerleştirdikten sonra toplayacağım. Toplamamı istiyor çünkü. 0,3 daha 3, 0,5 daha 5, 0,4 daha 4 ve 8. Toplamda 8453 sayısını buldum. Yani ne demek oluyor bu? 8 kilo 8000 gram üzerine 453 gram koyduğumuz zaman 8453 gram yapıyor. Evet, bunun sonucunu bizden gram olarak isteseydi buraya 8453 gram yazacaktık. Ancak kilo olarak istediği için yine buradan kilo hanesinin yanından kesip bölüyorum. Ve görüyorum ki 8 kilo 453 gram imiş. Evet çocuklar, başka bir soruya geçtim. 2 kilonun üzerine 2371 gram ekleyeceğiz bu defa. Hemen aynı yöntemle 2 kilo, hekto, daka ve gram diyorum. 2 kilo kaç gram gelir diyorum. Hemen evleri sıfırla dolduruyorum. 2 kilo 2000 gram geliyormuş. Bunun üzerine 2371 gram ekleyeceğim. Bakın gram diyor. Son hane 1 gram hanesine gelecek şekilde 2371'i yazıyorum. Evet, 2371 gramın içerisinde gördüğünüz gibi kilo da var. Bunun için kilo hanesine kadar uzandı. <clears throat> Ve artık toplayacağım. 0, 1 daha 1, 0, 7 daha 7, 0, 3 daha 3, 2, 2 daha 4. Evet, bu 2 kilo 2 kilo 2000 gram geliyordu. Bu 2000 gramın üstüne 2371 gram eklediğimiz zaman 4371 gram yapıyor toplamda. Buradan biz de sonucu gram olarak isteseydi 4371 yazacaktım buraya. Ancak kilo olarak istediği için tekrar aynen diğerlerinde yaptığım gibi kilonun yan tarafından bir çizgi çektim ve sonucu yazıyorum. 4 kilo 371 gram şeklinde. Evet, yine başka bir soruya geçelim. Evet, burada da 6 kilonun üstüne 1 kilo 200 gram ekleme yapılmış. Hemen yine aynı yöntemle 6'yı kilo hanesine yerleştirdim. Yanında hekto var, daka var ve gram var. 6 kilo kaç gram ediyor? Evleri doldurdum. 6000 gram yaptı. Bunun üzerine 1 kilo 200 gram ekleyeceğim. Kilo hanesine 1 gelecek ve gram hanesine de 200 gelecek. Yani bunları hemen yan yana yazabiliyorum. 1 kilo 200 gram 1200 gram yapıyor zaten. Yazdıktan sonra Topluyorum. 0, 0, 2, 6, 1 daha 7. Gördüğünüz gibi 7200 sonucunu buluyorum. Bu ne demektir? 6 kilonun üstüne 1 kilo 200 gram eklediğim zaman 7200 gram yapıyor. Sonucu gram olarak isteseydi benden, kilogram olmasaydı buraya 7200 yazacaktım. Ancak bizden sonucu kilo olarak istediği için yine aynı yöntemle buradan kestim. Ne diyorum? 7 kilogram 200 gram yazıyorum. Evet, şu soruya beraber bakalım. 3 kilo 200 gramın üzerine 7 kilo 100 gram eklediğim zaman kaç kilo kaç gram yapıyor? Hemen yine aynı yöntemle 3 kilo hanesinde hekto, daka ve gram. 3 kilo kilo hanesinde 3 var. Gram hanesinde de 200 var. 3200 gram yapıyor. 3 kilo 200 gram biliyorsunuz. Evet, 7 kilo 100 gramı da 7 kilo hanesine yazıyorum. 100'ü gram hanesine yazıyorum. 7 kilo 100 gram da 7100 gram yapıyor toplamda. Evet, bunları toplamamız isteniyor. 0, 0, 3, 7, 3 daha 10. Gördüğünüz gibi 10.300 sayısını buldum. Evet, buradan ne yapıyoruz? Kilo olarak istediği için kilonun hanesinin kenarından çizgimi çekiyorum. Burada gördüğüm sayı 10. Demek ki sonuç 10 kilo 300 gram imiş. Evet, şimdi şu soruya beraber yine bakalım. 4 kilo 651 gram, 2 kilo 837 gram toplamda kaç kilo kaç gram yapıyor? Hemen yazıyorum kilo hanesine 4'ü. 4 kilonun yanında hekto, daka ve gram var. Biz bunları kullanmadığımız için burayı otomatikman gram hanesi diyorum dikkat ederseniz. 651 gramı da buraya yerleştiriyorum. 4 kilo 651 gram 4651 gram yapıyor toplamda. Evet, 2 kilo 837 gram da 2837 gram yapar toplamda. Evet, 2 kilo hanesine yazdığım zaman geriye kalan 837'yi gram bölümüne yazdım. Artık toplayabilirim. Normal toplama yapıyorum. 7 1 daha 8, 5 3 daha 8, 8 6 daha 13, pardon 8 6 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1. Buraya yazdım. 4 1 daha 5, 2 daha 7. Gördüğünüz gibi 7488 sayısını elde ettim. Bu ne demek oluyor? 4 kilo 651 gram ile 2 kilo 837 gramın toplam gramı 7488 grammış. Burayı bizden gram olarak isteseydi bu sayıyı yazacaktık. Ancak bizden kilo olarak istediği için hemen yine kilonun kenarından bir çizgi çektim. Ne yazıyorum? 7 kilogram 488 gram şeklinde yazıyorum.
Evet, şimdi şu soruya yine beraber bakalım. 3267 gram. Bu defa kilogram verilmemiş gördüğünüz gibi veriler. İkisi de gram olarak verilmiş. Sonucu bizden kilogram olarak istiyor. Yazıyorum hemen 3267. Evet, gram dediğine göre en son rakam 7 gram hanesinde. Yanında ne var? Daka var, hekto var, kilo var. Demek ki 3267 gram o kadar çok ki kilo olarak da söylenebiliyormuş. Evet, onun üzerine 6 gram. O çok az bir miktar ekliyorum. Gram hanesinde sadece 6 olacak. Topluyorum normal. 7, 6 daha 13. 13'ün 3'ü elde var. 1, 6, 1 daha 7. Evet, 2'yi aşağı indiriyorum. 3'ü aşağı indiriyorum. Gördüğünüz gibi 3273 sayısını buldum. Bu ne demektir? 3267 gram, 6 gram daha 3273 gram imiş. Evet, buraya gram olarak istememiş bizden, kilo olarak istemiş. Yine hemen kilo kenarından çizgiyi çekiyorum. Diyorum ki 3 kilogram 273 gram. Evet, şöyle bir sorumuz daha var. O da birbirine benziyor, diğerine benziyor. Bakalım. 4671 gram. 4671 gram. Daka, hekto, kilo. 4671 gramın içinde de yine kilo olarak ölçülecek kadar büyük bir miktar var gördüğünüz gibi. 373 gram üzerine ekleyeceğiz. Gram olarak verildiğine göre en son rakam 0 gram hanesine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve topluyoruz. 0, 1, 0 daha 1, 7, 7 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 6, 1 daha 7, 7, 3 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 4, 1 daha 5. 5041 sayısını elde ettim. Bu ne demektir? 4671 gramın üstüne 370 gram daha eklediğim zaman toplamda 5041 gram elde ediliyor. Sonucu bizden gram olarak isteseydi buraya 5041 yazacaktık. Ancak bizden sonucu kilo olarak yazmamız isteniyor. Bu durumda diyoruz ki 5 kilogram 41 gram. Evet, şöyle bir sorumuz daha var. Yine bu da diğerine benziyor. 1520 gram 2432 gram daha kaç kilo kaç gram yapar? Bizim yöntemimiz hiç değişmiyor. Aynen 1520 gramı yazdım. Üzerine evlerin isimlerini yazıyorum. Ne eviydi burası? Daka evi, burası hekto evi, burası kilo eviydi. 1520 gram. 2432 gramı da bunun altına yazacağım. Yazarken neye dikkat ediyorum? 2432 gram dediğine göre en son rakam 2'yi gram hanesine gelecek şekilde yazıyorum. Yazdığım zaman şu şekil oluyor. Topluyorum. 0, 2 daha 2, 2, 3 daha 5, 5, 4 daha 9, 1, 2 daha 3. Toplamda 3952 gram yapıyormuş. Bizden kaç kilo diye sorduğuna göre Kilo olarak istiyor. O zaman şöyle yazıyoruz. 3 kilogram 952 gram. Evet, şimdi şu sorumuza bakalım. 45 gram 12 gram daha kaç kilo kaç gram yapar diyor. Evet, hemen 45, burası gram hanesi, burası dakika hanesi, burası hekto hanesi, burası kilo hanesi. Gördüğünüz gibi 45 gram oldukça az bir miktar. Kilo olarak ifade edilemeyecek kadar az bir miktar. Bunun üzerine 12 gram eklememiz isteniyor. 12 gram olarak verildiğine göre yine 2'yi gram hanesine gelecek şekilde yerleştiriyorum. 12 gram da çok az bir miktar. O da kilo olarak ifade edilemiyor görüyorsunuz. Evet, toplayalım. 5, 2 daha 7, 4, 1 daha 5. İkisinin toplamı 57 gram. 57 gram da görüyorsunuz yine kilo olarak ifade edilemiyor. Çok az bir miktar. Onun için buna buraya hani kilo olarak ifade edilecek bir sayı olmadığı için boş bırakıyoruz. Kaç gram? 57 gram. Yani 45 gramla 12 gramın toplamı sadece 57 gram yapıyor. Bunu kilo olarak ifade edemiyoruz. Evet, şimdi şu soruya bakalım. Yine iki tane gram birimi verilmiş. Aynı yöntemle yazalım. Gram olarak verildiği için gram, burası dakika hanesi, burası hekto hanesi, burası kilo hanesi. Gördüğünüz gibi 900 gramdan 1000 grama kadar olsaydı 1 kilo yazacaktık. Ancak 1 kilodan daha az bir miktar 900 gram. Bunun üzerine 860 gram eklenmiş. Onu da hemen yazıyorum. 860 gram da 1 kilodan daha az bir miktar. İkisi de gördüğünüz gibi kilo hanesine, kilo evine kadar gelememiş küçük bir miktarlar. Bunları toplayalım. 0, 0 daha 0, 0, 6 daha 6, 9, 8 daha 17. Evet, gördüğünüz gibi ikisinin toplamı 1 kilodan daha fazla yaptı. Yani 1760 gram yaptı. 900 gram, 860 gram daha 1760 gram. 1760 gramın içerisinde gördüğünüz gibi 1 kilo var. Yani aslında 2 farklı gram biriminin toplamı sonucunda kiloya kadar uzanan daha büyük bir miktar elde edilebiliyor. Evet, onu da bu şekilde yazdık. Kilonun çizgisini çektiğimiz zaman burada ne gördük? 1 kilo 760 gram olduğunu gördük. Eğer bunu sadece bizden gram olarak bulmamız, yazmamız istenseydi o zaman 1760 gramdır şeklinde yazacaktık.